İçinde. Gelin baba. Gel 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 gel.
Kanka ben Atabilirim.
Gel.
Kuş görmedim.
Smoke içinde.
Vurun vurun onu, kör vurun.
Smoke içi. Öldü backside. üç backside.
Dönelim dönelim.
Oğlum niye üç?
Sakin ol sakin ol. Biraz onları.
Sola geçti.
Silah aldım ben.
Arkanıza dikkat, arkanıza.
Öldüm ama. Oğlum adam içeri girdi.
Oğlum kameraya bakıyordum ama.
Güzel oğlum.
Sağa girdi bir.
on bir canı var belki.
Birim var ha.
Mitte diğeri de gel gel. Önden oynasana. At.
Attım
Diğeri mitte, diğeri mitte.
Vurdum. Sağa yakın.
Tamam. Öldü o.
Double door yakın gelmiş olabilir lan. Dikkat et.
Götüne sok.
Aynen.
Bana ceset lazım. Bana, bana ceset lazım. Bana, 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 bana ceset lazım.
Jet var sağda.
C T'de ya, gerek yok.
Kanka bir şey diyeceğim.
Kanka Bak, canını görmezsin. Time'ı görmezsin. Amına sokayım, seni de mi görmüyorsun ya?
Lan ne diyorsun lan, ne diyorsun oğlum?
Bana ceset lazım diyor.
Bana ceset lazım.
<laughs>
Oğlum ekranı bak, radara şu an full güneş vuruyor moruk.
Bora, Sen, sen ne sordun az önce?
Gözükmüyor. <laughs> Anladın mı?
Jet var sağda dedim kanka.
Niye?
Ceset lazım adama çünkü ceset vardı orada.
<laughs>
Oğlum,
Bana ba bana ceset lazım.
Aa benim ultim var lan, dur dur.
Side üstünde.
Aa ben C T'ye ulti atıyorum ha, durun.
Ne koyayım ya.
Hayat da gidelim.
Abi o çocuğun armor'u yok. Bunu gidip vurun B'de ya.
Nereye attın?
Oğlum.
C T'ye.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kamerayı kırdım abi.
Arka oğlum. Ya.
Mini kanka arka açılıyorsa mini yapmıştır.
Kanka ileride bir tane.
Mermi değiştim.
Ben flash atıyorum. Yakın sol. Sola kaçtı. Bir tane daha atıyorum flash.
Alıyorum.
Bozdu.
dört A P öldü.
Helal oğlum.
Aha hala ulti kullanacak, maç bitti amına.
Oğlum bu yeni ulti.
<laughs>
Hile mi?
Geber.
Hadi ya.
Tabii tabii.
Hadi ya.
Tabii tabii.
Çıldırırsın.
Tek adam orada o da.
Hadi ananı sikeyim.
Ah be oğlum sana be.
Ah.
E, of be oğlum sana be. Çok iyiydi amına koyayım.
Bir şey diyeyim mi? Ultisi olsa alır falan.
Bu yarının son turu.
Bozuyor.
Özgür, Özgür A'yı bırak. Retake'e bırak A'yı.
Bora ne yapacaksın lan oradan?
Sırlarını ortaya. Böyle iyi.
Ben, ben bu oynuyorum kanka.
Sağ sızacağım gibi.
Dur double oynasana.
Bora, Bora sağına bakıyorum. Aldım sağını, devam et. İlerleyelim kanka, ilerleyelim.
Çıktı bir tane. A Sus bir.
Sola bakarak ilerle, sağa bakıyorum.
Kafes tetiklendi. Tuzağım yok edildi.
Tuzağı yok ettiler. A giriyorlar. A giriyorlar. A giriyorlar. Retake, retake, retake. Dash attı.
Baba, yılan altı.
Öldü biri, tamam retake, retake. Kameram var, gelmenizi bekliyorum.
Ölmeyin. A long'dan, short'tan gidiyorum kanka ben.
Kuruyor biri.
Tamam git.
Dur lan smoke var. Short atacağım tamam mı? Dur.
Ben de geldim short'a.
Kameram var, side'dekilere bakacağım.
Short'a.
Flash'ım var mı?
Bak biri side'da. Yakında biri, biri yakında.
Beni bilmiyor.
Kameram yok edildi.
Bir heaven altı. Heaven altı biri.
Ben
Side, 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 side. Side, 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 smoke'ta, smoke'ta. Smoke sana bakıyorum. Tam çözebilirsin.
Çöz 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 çöz. Çok iyi be oğlum.
Heal ver, heal ver, heal ver, heal ver.
Helal.
Vurdum, vurdum.
He tamam oğlum desenize. Heyecanlanıyor mu?
Kuzen.
Burada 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 önümde. B'ye girdi, B'ye girdi.
C içine girdi, C içine girdi.
Nasıl?
Aynen C C C C içinde, C içinde.
X'te, X'te amına.
Attı.
Bakıyorum double door, B'ye gidiyor, B'ye gidiyor, B'ye giriyor, B'ye giriyor. C T boş! C T boş, B'de, B'de. Kamera attım. B'ye bakacağım.
Oğlum bu adam nerede?
Adam nerede oğlum?
Gong'da galiba.
Dur kimsin diye sorayım.
Aa bende. Nice oğlum ben ha.
Savunucular.
Sadece bir kişi yapabiliyoruz onu mesela. İlk ulaşan alabilir yani de.
B var.
A var.
B var. Nice oğlum. Bakıyorum şimdi B'yle bir.
Robota bak amına koyayım. Mid var. Mid girdi öldü.
Tap tap tap. Uçan adam.
Oy. Lego Z.
Kadro.
Hop helal.
Severim böyle ya şatları biliyorsun.
Düştü bas. Allah bilir. Helal. Ben bait olurum.
Sal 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 bak sal sal bunu sal.
Saldım saldım vallahi.
Bir C var. Bak C'de.
C'de mi?
Yapıyorsun bu
C'de C'de.
Helal.
Yakarım. Geldi bura. Oğlum adam ne yapıyor? Ya amına
Çok
helal lan sana.
Yok A P var pikleme.
Düşman görüldü.
Tamam bir daha pikleme, bir daha pikleme.
Yok edemezsiniz.
Ananı satayım.
Ay.
A var.
Bir düşman kaldı. Ne görecekler? Bir düşman kaldı.
Geliyor.
Tertemiz.
Sesleri duymadım ben.
Jett'ten istersen.
Hamamdan A short'a bakacağım.
Window var.
B büyük ihtimal, dön dön.
Elbow smoke'ladı.
Sarmal bomba çıktı. Buldum. Biri gitti.
Hepsi B, hepsi B.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Helal! Ne oldu ama? Kanka dört kişi vurdum, bir tanesini bile görmedim amına koyayım.
Rakip öldürüldü. Ayakta kalan son oyuncu.
Ya beyler hepiniz arkaya öldünüz amına.
Sahtekar öldü.
Arkandan geldi.
Jet var aynen. Orada.
Solunda. İki kişi var orada.
Helal.
Üçü yerde. Bir düşman kaldı.
Helal lan.
Aynı benim gibi oynuyor.
<laughs>
<laughs>
Helal lan Berkay.
Sağına duvar at kanka.
Duvar kuruldu. Spike bende.
Sağından bakabilir.
Son otuz saniye.
Geldi, Geldi. Yakın. Canı az.
Şimdi doldu abi, hadi Buradaki B yersek şimdi. Lütfen tut ya. C smoke smoke bir şey yapacak. Uzunu uzunu smoke'la ben gelene kadar Allah için.
Benim kopya iptal. Ultim hazır.
Bu kadar mı?
Eğlenmeye hazır mıyız? Bir düşman kaldı.
Durdun.
Düşman görüldü.
Spike bende lan.
Diğer A P.
Çanta yolda.
Ya bu adam hala mı
Sen B'ye geliyor.
Tamam. Ben bir alayım da lazım olur.
City'de.
Enemy remaining.
Duvarı izle şimdi. Gördün mü duvarı? İzle. Just watch. İşte Viper böyle oynanır.
Oh, he's coming here. Oh, we are fucked.
Bro!
One enemy remaining.
Okay, okay.
No! No!